Kim çocukluk döneminde o Kur'an-ı Kerim'i öğrenirse şayet, o çocuğun etine, damarına, kanına işler, ona nüfuz eder. Kim onu yaşlılığında öğrenir ve tökezleye tökezleye, kekeleye kekeleye okumaya çalışır ve onu şayet terk etmezse onun mükafatı iki kat olur. Çok değerli seyircilerimiz, çok kıymetli kardeşlerim, çok önemli bir konu üzerinde ısrarla durmak istiyorum. Hani son zamanlarda biraz daha gündeme mi geldi? Hiçbir zaman gündemden düşmedi de diyebilirsiniz. Bizim kıymetini bilemediğimiz hazinelerimiz vardır. Bunların başında Kur'an-ı Kerim geliyor. O bizim için muhteşem bir hazinedir esasında. Fakat gel gör ki son birkaç asırdır mı desem, son asır mı desem, biz Kur'an-ı Kerim'in bu yüceliğine uygun tutum ve davranış içerisinde olmadığımızı çok rahat ifade edebilirim. Hani bizim hazinelerimiz var dedim. Kur'an gibi, sünnet-i sahiha gibi. Hani asrımızda Kur'an'ın o muhteşem tefsiri gibi. Hani yine yaşadığımız dönem itibariyle o muhteşem tefsirin şerhi mesabesindeki pırlantalar gibi. Bizler kendimizi güzel şeylerle, hayırlı işlerle meşgul etmezsek şayet, Allah muhafaza buyursun, negatif bazı hususlar bizi meşgul edecektir. Hani Kur'an-ı Kerim'in Zuhruf suresinde çok muhteşem bir ayet var. Estağfirullah. Ve men ya'şu an zikrir rahmani nukayyid lehu şeytanen fehuve lehu karin. Kim bizim zikrimizden, kim bizim Kur'an'ımızdan şayet elini gevşetirse, uzak kalırsa, ona ehemmiyet vermezse, ondan ayrı kalırsa şayet, biz ona bir şeytan musallat ederiz. O ona çok yakındır. Fehuve lehu karin ifadesi, oradaki karin ifadesinin üzerinde ısrarla durmak lazım. Hani biz karındaş deriz ya, hani yakın kardeş, karındaş. Hani o kadar yakın davranır ki kardeş gibi davranır. Ne yapacağını, nasıl muamele edeceğini, bizi nasıl kandıracağını bizi bilmesi yönüyle çok iyi bilir.
Bundan dolayı Kur'an-ı Kerim'in üzerinde ısrarla durmak gerekiyor. O da nedir? Yani Kur'an gibi, Efendimizin aleyhissalatü vesselam hayatı seniyyeleri gibi, bizim imanımızla alakalı, ailemizle alakalı, değerlerimizle alakalı, şayet biz kendimizi yeteri kadar beslemezsek, çocuklarımız henüz daha küçük yaşlarda biz bunu ele almazsak şayet, biz bununla alakalı kaybetmiş olacağız. Kaybedenlerden olmuş olacağız. Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam Kur'an-ı Kerim'in öğrenilmesiyle alakalı çok enteresan bir hadis-i şerifine rastladım. Ebu Hureyre radıyallahu anh naklediyor. Men teallemel Kur'ane fi şebibetihi ihtaletel Kur'anu bilahmihi ve demihi. Şebap genç demek, şebib onun ismi tasgiri. Yani gençlikten evvelki hali, yani çocukluk dönemi. Kim çocukluk döneminde o Kur'an-ı Kerim'i öğrenirse şayet, o Kur'an-ı Kerim o kişinin, o çocuğun etine, damarına, kanına işler. Ona nüfuz eder. Burada bir teşbih var esasında. Hani henüz daha yeni dünyaya gelmiş olan bebeğimiz, ergenlik çağına gelinceye kadar onun duygu ve düşünceleri sıvı mesabesindedir. Yani o kadar Kur'an-ı Kerim'i öğrenmesi, onun etine, onun kanına karışması, ona nüfuz etmesi anlamında, artık onunla bütünleşir anlamında ifade ediyor. Ve men teallemehu fi kiberihi fehuve yenfelitu minhu ve la yetrukuhu felehu ecruhu merrateyn. Kim onu yaşlılığında öğrenir ve tökezleye tökezleye, kekeleye kekeleye okumaya çalışır, o Kur'an-ı Kerim'i bundan dolayı terk etmezse, çünkü artık yaşlanmıştır, çocukluk döneminde öğrenilmesi gibi öğrenmesi mümkün değildir. İşte o zorlana zorlana, kekeleye kekeleye, tökezleye tökezleye Kur'an-ı Kerim okur ve onu şayet terk etmezse, biz ona diyor iki sevap veririz. Onun diyor ecri, onun sevabı iki misli olur. Neden? Bir, Kur'an-ı Kerim okuduğu için, ikincisi zor olmasına rağmen terk etmediği için. Burada psikolojik bir durum da var. Yani asıl öğrenilmesi gereken zaman dilimi çocukluk dönemidir. Ama ola ki çeşitli sebeplerden dolayı öğrenemedi, öğretilmedi, o şartlar oluşmadı. Belki hiç duymadığı bir ortamda dünyaya geldi. Büyüdüğü zaman Kur'an-ı Kerim'i duydu, onu öğrenmek istedi ve Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeyle alakalı adımlar attı. İşte bu yaşlandığı zaman, ihtiyarladığı zaman o Kur'an-ı Kerim'in öğrenilmesiyle alakalı o gayreti var ya, ona iki kat sevap vermesine vesile olacak. Kur'an-ı Kerim'in sadece lafzını öğrenmek elbette ki güzeldir. Elbette ki sevaplıdır. Ama Asıl onun manasını öğrenmektir. Asıl o Kur'an-ı Kerim'i Allah bize niçin göndermiştir? Maksadı nedir? Biz onu anlamamız için neler yapmamız lazım? İsterseniz gelin Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlayabilmek için birkaç nokta üzerinde durmaya çalışalım. Kur'an-ı Kerim'i ilk önce kendimize nazil oluyor gibi okusak. Hani Muhammed İkbal'in babasının Muhammed İkbal'e dediği gibi her gün Kur'an-ı Kerim okurken babası diyor ki ne yapıyorsun oğlum? Kur'an-ı Kerim okuyorum. Okumaya devam et oğlum. Her gün yine bu soru, yine bu cevap. Her gün böyle soru, her gün yine böyle bir cevap. En son Muhammed İkbal diyor ki, babacığım sorabilir miyim? Her gün bana böyle bir soru soruyorsun. Ondan sonra Kur'an oku diyorsun. Kur'an okumaya devam et diyorsun. Neden? Evladım diyor, Kur'an'ı bir de kendine nazil oluyormuş gibi okusan nasıl olur? Ondan sonra diyor, artık o Kur'an'ı ben kendime nazil oluyormuş gibi okumaya başladım. İşte Kur'an-ı Kerim'i bize inmiş gibi, bize gelmiş gibi okursak ve ona göre onu anlamaya çalışırsak orada zannediyorum çok daha farklı anlamlar karşımıza gelmiş olacaktır. İkinci husus, şayet biz Kur'an-ı Kerim'in indirildiği coğrafyayı, indirildiği dönemi, indirildiği şartları çok iyi bilebilirsek şayet, yani Hazreti Üstad'ın Ceziretül Arap'ı ziyaret edelim. Bakalım orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam neler yapmış? Hangi icraatları yapmış? Kur'an-ı Kerim gelmeden evvel toplumun durumu neydi? Geldikten sonraki toplumun durumu neydi? Hangi sure, hangi ayet, hangi olay üzerine, hangi olaylar üzerine nazil oldu? Yani sebebin nüzulünü öğrenerek şayet biz Kur'an-ı Kerim'le alakalı anlama noktasına, anlama gayretine girersek çok daha farklı anlamış oluruz diye düşünüyorum. Bir de Kur'an-ı Kerim'e bütüncül bakmak. Yani eskilerin tabiriyle mahruti bakmak. Kuş bakışı diyoruz ya. Yani bütüncül bakabilirsek Kur'an-ı Kerim'i sadece bir ayetini değil, bir suresini değil, bütün surelerinin, yani Kur'an-ı Kerim'in malum dört tane ana temel esası var. Tevhiddir, nübüvvettir, haşirdir, adalettir, ibadettir. Kur'an-ı Kerim bunlardan bahseder temel olarak. Şayet biz bütün bu bütüncül bakma meselesini çözebilirsek Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlama durumunda oluruz. Diğer taraftan bir dördüncü husus, Kur'an-ı Kerim'in zahiri vardır, batını vardır. Lafzı vardır, manası vardır. Bütün bunları çok iyi bilen birisiyle de bir müzakere etme imkanı bulabilirsek şayet, Çünkü Kur'an-ı Kerim bütün asırlara, bütün dönemlere, bütün insanlara hitap ettiğinden dolayı belki çok farklı noktaları, bütün ilimlerin belki de merkezi, çekirdeği, nüvesi olduğundan dolayı o konuların uzmanlarıyla görüşürsek, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine, surelerine bu gözle bir bakabilirsek, bu perspektiften bu meseleye yaklaşabilirsek, inanın bir baktığınız zaman kainatı seyredeceksiniz. Diğer yönden baktığınız zaman hücreler alemine ineceksiniz. Bir yönüyle baktığınız zaman psikiyatrinin alanlarına girmiş olacaksınız. Bir yönüyle tarih noktasına geleceksiniz. Geçmişte yaşamış olan milletlerin durumuna şahit olacaksınız. Çok farklı noktaları farklı bakış açılarıyla yakalamış olacaksınız. Tabii Kur'an-ı Kerim'in anlaşılmasıyla alakalı çok önemli bir noktada keşke müzakereleri okusak. Yani içimize doğru derinleşirken dışımıza doğru da ihmal etmesek. Müzakereli okumanın şöyle faydaları var. Benim anlayamadığımı arkadaşım anlar. Arkadaşımın anlayamadığını diğer arkadaşım anlar. Orada üç kişi, beş kişi, hani Hazreti Üstad'ın ifadesiyle on kişinin diyor yirmi gözle bakması, yirmi kulakla işitmesi, on akılla düşünmesi gibi bir şey. Kur'an-ı Kerim'i çok iyi anlayabilmek için çok iyi okumak gerekir. Çok iyi öğrenmek gerekir. Onu güzel bir şekilde okumanın önemiyle alakalı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize çok önemli bir noktada çok güzel bir tavsiyesi vardır.
اَلَّذِي يَقْرَأُ الْقُرْآنَ وَهُوَ مَاهِرٌ بِهِ مَعَ السَّفَرَةِ الْكِرَامِ الْبَرَرَةِ وَالَّذِي يَقْرَأُ الْقُرْآنَ وَيَتَتَعْتَعُ فِيهِ وَهُوَ عَلَيْهِ شَاقٌ لَهُ اَجْرَانِ.
Kur'an'ı gereği gibi güzel okuyan kimse, vahiy getiren şerefli ve itaatkar meleklerle beraberdir. Kur'an'ı kekeleyerek, zorlukla okuyan kimseye de iki kat sevap vardır. Evet kıymetli seyircilerimiz, Allah nasip ederse yer yer Kur'an-ı Kerim'le alakalı yine sizlerle beraber bazı güzel şeyleri paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun.